İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Baby Nest dikimi ile ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Gerekli olan malzememiz 1 kilo kadar boncuk elyaf, 1,5 metre uzunluğunda nevresimlik kumaş, bir de kalıbımız var. Kalıbımla ilgili detaylı bilgiyi de paylaşacağım. Kalıbımız şöyle arkadaşlar, biraz bilgi vereyim. Buradan buraya 105,5 santimetre, buradan buraya 17,5. Şuradaki mesafenin genişliği de 17,5, burasının genişliği de 17,5. Böyle bir kalıp hazırlıyorsunuz öncelikle. Sonra da şurası kumaş katı olarak çalışılacak. Daha yakından göstereyim. Kumaşımı genelde dikmeden önce kesinlikle yıkıyorum. Çekme ihtimaline karşı yıkamadan hiçbir kumaşı çalışmıyorum. Yıkanmayan kumaşlar hariç tabii ki. Kumaşımı burada gördüğünüz gibi ikiye katladım. Kumaş katı haline getirdim. Buraya kalıbımı yerleştirdim. 1 santimden göz kararı pay verip keseceğim. Şurada görmüş olduğunuz şu çizgiyi karbon kağıdı ve rulet yardımıyla her iki tarafa da aktaracağım. Çünkü arasına tabaka elyaf koyup yorganlama yapacağım için. 1 santimden kalıbımın kenarından 1 santimden kestim. Şimdi şu orta kısmın her iki tarafına da hem burada hem burada çizgiye ihtiyacım olduğu için dikiş için satılan özel karbon kağıdından bir tanesini altına, bir tanesini üstüne yerleştirip bu şekilde her iki tarafa da çizgiyi aktarmış olacağım. Gördüğünüz gibi her iki tarafa da çizgimi aktardım. Şimdi yorganlama yapabilmem için Kumaşımı böyle açtıktan sonra şöyle 6 santimlik genişlikte hazırlamış olduğum şeridim var. Bunu bu şekilde koyup verevine, isterseniz enine olabilir veya verevine olabilir. Ben bugün verevine çalışmak istiyorum. Bu şekilde çizgiler çizeceğim. Bu çizgileri ütüyle silinen kalemle, ısı kalemiyle çizeceğim bu şekilde. İkinci kumaşımızı da altına bu şekilde yerleştirdik. Bu üst kısımda gördüğünüz çizgileri çizdiğimiz kumaşımız burada. Şu üst kısmı toplu iğneledim. Şimdi burayı kaldırıyorum. Şöyle bir elyaf, tabaka elyaf kestim, önceden hazırladım. Bunu güzelce yerleştiriyorum. Ve üstüne bunu kapatıyorum. Şu yuvarlak hattı çizdiğimiz yerleri içinde kalacak gibi ayarlıyorum. Ve güzelce yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bolca toplu iğneleyeceğim. Toplu iğneledikten sonra makinede yorganlama yapacağım. Yorganlamaya başlarken bir püf noktası, asla uçlardan başlamayın, kayma yapar. Direkt ortadan başlayıp sağlı sollu yorganlamamı yapacağım. Şöyle yakından göstereyim. Ben böyle bir dikiş tercih ettim. Şurada gördüğünüz işaretler üzerinden siz herhangi bir dikiş, istediğiniz dikişi de tercih edebilirsiniz. Şimdi şu araları açıp ipliklerimi içeri alıp düğümleyeceğim sağlam dikiş olması için. Daha sonra da şu gördüğünüz çizgiden etrafını tekrar aynı dikişle dikeceğim.
Yorganlamasını yaptım. Dış cep çeperini de dış çizgiden de bir dikiş çektim. Şimdi bu köşeleri yapacağız. 5 santim genişliğinde bir yerler kestim böyle. Bu şekilde buraya yerleştireceğim. Ve burayı komple dikeceğim. Bu kenarı diktim ve biyesini çevirdim. Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi bu kısmı yaparken bir püf noktası daha vereceğim. Buradan doldurma işlemini yapacağımız için bu kısmı açık bırakmamız gerekiyor. Bunun için ben öncelikle tek taraflı alıp şu orta kısmını sabitleyeceğim. Bu tarafta bu işlemi yapmaya gerek yok. Üst kısımda yapacağım. Burayı üstten dolduracağım. Burayı yandan dolduracağımız için eğer her tarafı dikip komple açık bırakırsam kapatmada sıkıntı yaşıyorum. Ben böyle bir püf noktası buldum. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Önce şuradan şuraya bu biyeyi buraya sabitleyeceğim.